Mutfakların temizlik gücü Larox'la tanışın, tabak ve bardaklardaki kiri ve yağları kolayca çıkarın.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün de Gaziantep Lotus Çikolata Kafe'deyiz. Kafemizde LAROX temizlik ve hijyen ürünleri kullanılmakta. Siz ürünlerimizin yıkama performanslarını izlerken biz de işletme müdürü Emre Bey'den ürünlerimizin performansı hakkında bilgi alalım. Merhaba Emre Bey, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederim. Uzun zamandır ürünlerimizi kullanıyorsunuz. Ürünlerimizin performansı hakkında sizlerden de bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi bizim biliyorsunuz çikolata üzerine bir firmamız var.
Evet.
Genellikle çikolatalar donduktan sonra biraz daha e, çıkması zorlaşıyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Konuyla ilgili biz daha önce birçok firmadan ürün denedik ama olumlu yanıtlar alamadık ve olumlu sonuçlar alamadık.
Evet. Evet.
En son sizin firmanızda tanıştığımızda bu ürünlerin yıkadıktan sonra daha çabuk çıkardığını ve bardaklarda su lekesi ve kireçlenmeyi daha minimum seviyeye düşürdüğünü gördük. Ve şu anda da sizin ürünlerinizde devam ediyoruz.
Çok güzel. Burada hizmet sağlayıcımız, bayimiz aynı zamanda uzman bir teknik kadroya sahip olduğu için yapmış olduğumuz su sertlik derecesi ölçümlerinde sularınızın da biraz sert olmasından dolayı size zaten ultra model ürünümüzü önerdik.
Hı hı. Evet.
Onu kullanıyorsunuz.
Evet.
Sektörde en iyi formülize edilmiş ürün diyebilirim bu ürüne. Tabaklarda ve bardaklarda da olabildiğince biz ön durulama yapmamaya gayret gösteriyoruz performans videolarımızda ki şu anda öyle yaptık zaten. Sulandırmadan ya da ön durulama yapmadan yıkama yaptık. Sonuçları seyircilerimiz izleyecek. O yüzden de sizler de bizi izleyen izleyicilerimize, seyircilerimize söylemek istediğiniz şeyler var mıdır?
Yani şöyle diyebilirim.
Evet.
Sizin markayla tanıştıktan sonra kullandığımız, yani daha önce X firmasından kullandığımız ürünlerden aldığımız şikayetler şu an yok.
Süper.
Genellikle bizim kullandığımız genellikle ve genellikle özellikle bardaklarda kireçlenme ve su lekesi çok kalıyordu.
Çünkü siz ağırlıklı olarak serpme kahvaltı hizmeti veriyorsunuz.
Serpme kahvaltı hizmeti veriyoruz. Artı çay servisini mecburen serpme kahvaltıda boş bir şekilde veriyoruz ve bu direktmen göze çarpıyordu.
Evet.
Daha önceki aldığımız şikayetler su lekesi, kireçlenme tarzı şeyler. Mesela şu anki kullandığımız markanızda, bardaklarda şu herhangi bir gelen misafirlerimizden şikayet duymadık.
Evet değerli takipçilerimiz, sizler de ürünlerimizi kullanmak ve bulaşık yıkama maliyetlerinizi kontrol altına almak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Türkiye'de altmış yedi bayi ağı, uzman teknik kadrolarımızla sizlere de hizmet vermekten mutluluk duyarız. Bizlere web sitemiz w w w nokta larox nokta com nokta t r adresinden ya da WhatsApp iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Sevgi ve hijyenle kalın. Mutfak gereği biraz yapışık ürünler kullanıyorsunuz.
Evet, evet, evet. Yani çikolata misal, evet, çikolata misal belli bir süre sonra donmaya başlıyor.
Çikolata masamızda görüldüğü üzere. Evet.
Donduktan sonra da çikolata çıkması biraz daha güç.
Güç, güçleşiyor, evet.
Aynen.
Bununla daha önceki denediğimiz ürünlerde çıkarıyordu ama leke bırakıyordu.
Hı hı.
Muhakkak izi kalıyordu. Ama şu anki kullandığımızda şu an için iç tabaklarda öyle leke, su lekesi, çikolata lekesi gibi bir sorunumuz kalmadı. Yani şu an için biz kullandığımız ürünlerden çok memnunuz. Yani daha önceki firmalardan, evet biz birçok firmayla çalışıyoruz. Birçok firma bize öneriyor ama bizim şu an için stabil olarak kullandığımız ürün sizin ürününüz.
Evet.
Yani bize belki sizinkinden daha uygun bir fiyatlarda teklif geliyor.
Teşekkür ediyorum.
Ama biz buna rağmen sizden vazgeçmiyoruz.
Hı hı.
Çünkü önemli olan bizim için devamlı gelen misafirlerimizin memnuniyeti.
Gerçekten de çok değer veriyoruz sizlere. Sonuç itibariyle kullandığınız ürünlerin hepsinde yapışık lekeli ürünler var.
Kesinlikle muhakkak.
Ballar, reçeller, pekmezler, tereyağları, sahanda yumurtalar, yağlı ürünleriniz çok fazla.
Aynen yağlı ürünlerimizde de
E, çikolata zaten bunlar da başlı başına en büyük yapışık lekeli ürünlerden. Elimizden geldiğince hep bu kalite seviyesini devam edeceğiz.
İnşallah diyorum.
O zaman sloganımızı da bitirelim.
Larox'la temizlik çok kolay.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
La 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 hey! Larox'la temizlik çok kolay.